Yatırım Finansman.
Nuri Sevgen günaydın, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk.
Günaydın.
Borsa İstanbul tarafını hemen hızlıca soracağım. Çok net bir yükseliş vardı dün, %2,5'a yakın. Ve bankalar çok iyiydi, %5'e yakın bankalarda hareketler gördük. Bir haber mi vardı, ne oldu? İşte 50 günlükteydi galiba bir önceki, hani teknik olarak bir dönüş mü? Dünkü bu yükselişi nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi dün aslında çok bir hareketlik yoktu öğlene kadar ama öğleden sonra net bir hareketlilik gözlemledim. Bankalarla ilgili ben de baktım, bir haber yok aslında. Yani ekstra böyle bu kadar yükselecek bir haber yok. Daha şöyle %4,5 geçen hafta düşen, yani geçen haftadan beri düşen bankacılık endeksi neredeyse o düşüşünü geri almış gibi görünüyor. Ve endekslerde genel olarak, endekste genel olarak yukarı doğru bir hareketi tetikledi. Şimdi dün de özellikle yayında belirtmiştim, 8750 işte topun sıçraması, yoksa sıçrayacak mı masadan, yoksa altta sehpaya mı düşecek falan noktasında şu anda masadan sıçramış gibi görünüyor. Ve yukarıda da en tepeye çıkması şu aşamada o sıçramada tepki mi yoksa trend değişimi noktasına bize yön verecek. Benim gördüğüm şu, 8950, 9000 civarlarında hep bir süredir, gerçi 9000 biraz aşağı indi, 9000 artık psikolojik oldu. Hareketli ortalamaları takip ettiğim için hareketli ortalamaların geçtiği yer 8950 civarları. 8950, 9060, çünkü hiç senede olmadığı için bu endeks nihayetinde. Buralarda ortalamaların geçtiği noktamız var. Dün işlem hacmimiz son geçen günlere göre bir miktar daha yükseldi son birkaç güne göre. Ve endeks de güzel bir harekette yükseldi. Şimdi bugün herkesin izleyeceği yer 8950'nin üzerinde kalacak mı, kalmayacak mı? Eğer bunun üzerinde kalırsa Nuri Sevgen buradan dönüş yönünde bir sinyal verebilir. Yani derim ki ben grafikler tamam burada kesti. Yukarı doğru dönüyoruz. Yeniden 8400'e doğru, özür dilerim 9400'e doğru gidiyoruz. Görüntüsü ortaya çıkar. Çünkü benim izlediğim bu ortalamalar önemli ortalamalar. Yani ben en azından meslek hayatım boyunca bunları hep takip ettim. Şimdiye kadar da beni yanıltmadı. En basit şeyle yani bakıyorum 5, 10, 21 üstsel. Yani çok öyle indikatör bakmıyorum. MACD'ler, işte RSI'ler falan çok detayına girmiyorum. Özetle bana benim istediğim şeyleri veren grafik bu. Ben zaten teknik analist değilim. Benim için sadece arz talebin nerede oluştuğunu görebilmek önemli olan. Eğer 8950'nin üzerinde oturmaya devam ederse, ki bugün yukarı başlayacağız. Ama çarşamba günü olmasının endişesi var. Bu akşam Fed'in faiz beklentileri, özür dilerim, faiz sonucu açıklanacak. FOMC sonucu gelecek ve sonra da 21.30'da Başkan Powell'ın, Jerome Powell'ın da açıklamaları var ki orada şahin mi olacak, güvercin mi, bu önemli.
Bunun yanında yarın da biliyorsunuz 14'te Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı gelecek. Gerçi değişiklik olmayacağı yönünde piyasa artık hemfikir olmuş gibi görünüyor ama temel itibariyle bunlar ve çarşamba günü hep çarşafa dolanan o kredi satışlar günü olduğu için ve bir gün önceki gününde artı kapatması itibariyle bugün satış gelip gelmeyeceği, 8.950'nin üzerinde kalıp kalmayacağı benim için çok önemli. Yatırımcılar buraya dikkat etsinler. 8.950'nin üzerine tutunursa ki bugün muhtemelen yukarı açacağız ve onun üzerine deneyecek ama üzerinde kalabilecek mi kalamayacak mı bu önemli. Ha, geri çekilmedi nereye bakmak gerekir noktasında da ben 8.800'ü önemsiyorum. 8.800 civarının altına sarkarsa dolar bazında da kabaca 200 günlük ortalama 270 dolarlar civarına, 70-72 dolarlar civarına geliyor. 8.800'ün altına sarkarsa yeniden daha önce döndüğümüz 8700 hatta belki daha altı 8500 hareketi yeniden gündeme gelebilir. O yüzden ben hep aynı şeyi söylüyorum. Hocam hani düşecekti, ne oldu, hani yani patladın mı, aa gördün sen işte falan gibi yorumlara gerek yok. Ben sadece trade yapan yatırımcılar açısından yön bulmaya çalışıyorum, yön göstermeye çalışıyorum. Benim gördüğüm de öyle inatçı bir yön değildir. Ben her zaman piyasanın yönüne göre kendimi, pozisyonlarımı ayarlama taraftarıyım. Bu noktada ayarlama yönü de 8.950 benim için kritik. Ha, burayı geçer, üzerinde kalır, ben gider 9000 üzerinden gene pozisyon açarım. Çünkü eğer öyle bir şey olursa endeks 9400 hatta 9700'e gitme potansiyeli taşır. Gider demiyorum, potansiyeli taşır diyorum. Ama gidemezse bakarım ne olur bir gün kaybederim, %1-2 kaybederim ama nihayetinde ben zarar etmem. Bizim eski borsacıların bir tabiri vardır. Biz para kaybetmeyiz. Biz sadece kısa sürelerini birilerine emanet ederiz deriz. O yüzden bir süreliğine böyle bir şey yapmak yerine yapmamak, para kaybetmemek ya da birilerine emanet etmek açısından izlemek en doğru yöntemdir. Sakince, çünkü borsa her zaman insana fırsatlar verir. Bugün o yüzden çok kritik bir nokta. 8.950-9000 aralığı benim açımdan çok önemli bir seviye. Burayı özellikle bugün takip edeceğiz diyerek sizin sorularınıza doğru yöneleyim.
Ya eski borsacı deyip niye kendini böyle yaşlıymış gibi konumluyorsun? Hiç katılmıyorum buna. <laughs>
Peki o zaman şöyle bir şey söyleyeyim ben sana kendi hayatımla ilgili. 51 yaşındayım bu arada.
Maşallah.
İlk hisse senedim aldığım zaman lise yıllarındaydım. Ayaklı borsadan almıştım o işte domates kasalarının üzerinde Tophane'de borsacıların olduğu bir sokak vardı. Oradan almıştım fiziki olarak hisse senedini. İlk defa brokerlık belgemi 93-94 senesinde, yanlış hatırlamıyorsam 94 olması lazım. Oradan aldım. Yani 94 derseniz 30 senedir broker'ım, fiili broker'ım. 93 senesinde de resmi olarak bir aracı kurumda profesyonel maaş çalışmaya başladım. Yani baktığınız zaman 30-31 sene aktif olarak piyasadayım. Piyasa zaten 86'da kurulmuş aktif olarak İMKB olarak. Yani dinozor sayılırım aslında. Yani tamam yaşlı değilim, teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Övgü yapıyorsun ama sektörün eskilerindenim.
Evet. Hakan abi.
Evet.
Ya şimdi şu bankacılık meselesini ben tam gerçekten şey edemedim. Ya burada bir ipucu var mı acaba? Yani tabii ki teknik analiz bir şeyler gösteriyor ama hani mesela bankalar genellikle böyle yükseldiği zaman endeksi de yukarıya çekiyorlar çok normal olarak. Şey mi düşünülüyor? Yani ne olabilir diye biraz herkes spekülasyon yapıyor ya bu arada. Ben de bir fikri spekülasyon yapmaya çalışıyorum. Ya seçim sonrasında anlaşılan bu politikalar daha da etkili hale gelecek ve yabancı artık gelir. Bundan sonra faiz de arttırılır, bir şeyler de yapılır. Yabancı artık gelir, yabancı artık gelince de bankacılık hisselerine gelir. Biz şimdiden bir pozisyon alalım yaklaşımı mı? Yoksa öyle bir kredi faizlerini de yükselttik, kredi kartı faizlerini de yükselttik, nakit avans çekimlerindeki faizi de yükselttik. Vallahi ne olursa olsun insanlar bunları kullanmaya devam edecek. Yüksek de olsa, biraz soğusa bile bankalar bu işten bayağı bir ceplerine para koyacaklar. Karlılıkları, bilançoları çok farklı bir yere gidecek. Ne olabilir acaba diye gerçekten merak ediyorum.
Valla bunu ben de merak ediyorum Hakan Bey. Çünkü bir günlük harekete bakıyoruz. Geçen haftadan beri düşüşü geri aldı aslında. Fazla bir şey yapmadı. Ve burada özel kamu bankalarında bir şey yok. Daha çok hareket özel sektör bankacılığında olmuş gibi görünüyor. İşte Garanti, Akbank, İş Bankası, C falan gibi bankalarda, Yapı Kredi gibi. Buralarda hareketlik var. Dün bir miktar yabancı girişi vardı ama bu yabancıların hepsi zaten kısa süreli girip çıkan yabancı yatırımcılar. Yani böyle büyük rakamlar değildi. Bunu çok gözlemledik. Ama ben hala büyük bir coşku, o hani söylediğim alttan fokurdama falan henüz daha o hareket içinde değilim. Dün özellikle baktım. Bankacılık sektörü iyiydi. Birkaç tane endeks senedinde iyilik vardı. Ama genele yayılan bir satış dalgası vardı. Yani hala bazı senetler, yani bazı sektörler satış yedi. Yani bu yüzden hani yükseliş yönünde bu top yükün hani 7500'lerde o hani size coşkuyla söylediğim tamam ya rahat olun yukarı gidiyoruz dediğim havayı ben hissedemedim henüz. Belki bugün yarın hissederiz, bilmiyorum. Ben hiçbir zaman böyle iddialı konuşmayı sevmem. Çünkü benim beklentim yoktur. Ben piyasalarla ilgili beklenti yürütmem. Ben sadece genel yönün nereye gidebileceğine dair piyasanın arz talebini ölçer, ona göre hareket ederim. Ekonomiyle ilgili beklentilerim kötümser bile olsa, piyasa yukarı gidiyorsa ben o piyasaya katılmazsam bir profesyonel olarak yöneticim bana der, ne yapıyorsun sen der. Yani burada oturmaya mı geldin der. Doğal olarak bizim işimiz bu. O trendi takip etmek zorundayız. Ama yatırımcı bunu yapmak zorunda değil. Yatırımcı zaten adı üzerinde. Beklesin, görsün.
Olayı anlasın. Ben bankacılık sektöründe şu anda evet söylediğiniz sebeplerden dolayı bir beklenti olduğundan eminim ama bununla birlikte farklı riskler de var seçim sonrası ile ilgili. O yüzden hani çok net bir şey yok. Ortalık biraz böyle toz duman. Şu seçimi bir atlatsak da rahatlasak artık önümüze baksak durumundayım. Yani hakikaten ben sevmiyorum böyle şeyleri. Böyle bu hani koşularda, maratonlarda finish çizgisi gibi oluyor aslında. Bir önümüzü göremiyoruz. Önümüzü görsek, net olacağını görebilsek hepimiz rahatlayacağız. Ondan sonra önümü gördüğüm zaman en azından ona göre pozisyon alabileceğim. Daha net konuşabileceğim. Şimdi 13 gün içerisinde olabilecek her şey var. Ya da 13 günden sonraki belki 20 gün daha koymak lazım. O yüzden bir şey söylemek çok zor.
Ya biraz.
Ama genel bakış açısıyla dün bankaların hareketi bir habere dayanmadığını özellikle teyit ettim. Arkadaşlarımla da konuştum. Şu haberden dolayı bir şey yok.
Yok.
Yani şu haber çıktı da bundan dolayı diye bir şey yok. Olan haberler aynen devam ediyor. Bir miktar yabancı girişi var. Ufak bir miktar. Ciddi alınacak bir rakam değil. Yani böyle 100 milyon dolar falan bile değil. Yani birkaç 10 milyon dolar falandır belki maksimum. Ufak bir miktar bir hareketlik var. O yüzden hani bugün en önemli nokta 8950 9000 bölgesi. Üzerinde kalacağız mı, kalmayacağız mı? Kalırsak benim grafiklerim al grafiği verecek bana ve ortalamalar zaten 8850 8900 arasından geçtiği için oranın altına geldiği zaman stop edebilecek marjım da çok düşük olacağından dolayı benim için enfes bir yer olacak. Yani buranın altına geldiği zaman stopla, <laughs> üzerinde kal sürece pozisyonu artırmaya devam et. Biz böyle bir trade önerisi veririm ben her zaman yatırımcılara, küçük yatırımcılara. Diyelim ki 8950'nin üzerini kırdı. Ne yapalım? 9000 üzerine çıkıyor. Ben 9000'den diyelim pozisyon aldım. Ve 8900'ün altına 8900 civarında bir stop koyarım. Alacağım pozisyon diyelim 100 birim. Ben 20 birim alırım. 8900'de stopumu koyarım. Otomatik stop yazarım oraya sisteme. Yani gidip de öyle oraya gelip satacağım derseniz satamazsınız. Çünkü psikolojiniz orada izin vermez. Sonra 9000'den yükselmeye devam etti. Her 50 puanda ben alıma devam ederim ve stop seviyemi de ortalamalarıma göre yukarı doğru kaydırırım. Bir yerde o stopa değmediği sürece ben sürekli trend takip etmiş olurum. Buna iz süren stop ya da işte trailing stop diyorlar terminolojide. Bunu yapmak lazım bu durumda. Başka bir şey yok. Ha ama şu var. 7500'lük durum farklıydı endeksi. Çünkü orada genel bir eğilim vardı. Orada rahattım. Çünkü hakikaten böyle güzel bir hava vardı. O hisselerden hissediyordunuz. Şimdi o kadar net değilim. Net olmadığım için de öyle ufak ufak denemeler, demin söylediğim sistemi kullanırım. Yatırımcılara da bunu öneririm. Full parayla girecek bir dönem değil şu anda.
Evet.
Peki.
Sanki finansal okuryazarlığı da geçtik. Bu derin borsa okuryazarlığına doğru geldik. Yani son örneklerle, yani nerelerde ne stop konulacak filan noktasıyla da çok güzel oluyor.
Mini dersler veriyor Nuri Sevgen.
Çok güzel oluyor. Birçok şey öğreniyoruz.
Evet. Ya biraz Nuri Sevgen diyor ya hani işte ya bitse ya valla biraz fazla abartıyoruz ya.
Ne güzel. Faydam oluyorsa herkese ne güzel.
Bu bizim seçim hikayesi. Bana biraz artık öyle geliyor. Geçen yani biz memleket olarak abartıyoruz.
Şöyle geçen gün Steel Orbis'in organizasyonunda yassı çelikçilerin bir toplantısı vardı Hakan abi.
Evet.
Oraya gittim. Orada Eurometal, işte Avrupa'nın bu çelikçileri de vardı, yabancılar. Onlar da böyle simultane tercümeyle dinliyorlar. Bayağı bir yabancı vardı.
Gördüm, ben de gittim sabah.
Ha sen de uğramışsın hatta, evet toplantıya söylediler.
Evet.
Ya dedim Avrupa'da dedim işte Hollandalısı var, ne bileyim Alman. Ya dedim bu kadar yerel seçimler, bu kadar büyük siyasi atmosfer oluyor olmuyordur herhalde. Hepsi gülüyorlar. Ya nerede yok falan diyor. Hani bizde yani yerel seçim abi yani, ama işte bir İstanbul, bence İstanbul seçimi neredeyse bu biraz da.
Yok tabii canım.
Bayağı bir abarttık ya hakikaten, Nuri Sevgen'in söylediği gibi geçse de yani işimize önümüze baksak. Çok teşekkürler abi, ağzına sağlık.
Yatırım Finansman.